Merhaba dostlar. Videolarımızı izlediğiniz için çok teşekkürler. Binlerce kere izlenmiş. Ancak canımızı sıkan bir şey var. Yani canımızı sıkan bir şey var. Bu kadar izlenmeye karşın abone sayımız ve beğeni çok az. Sizden çok rica ediyorum. Abone olun, beğenin, hatta paylaşın ve yorum yapın. Bunlar bedava biliyorsunuz ki. Çok mutlu oluruz. Sevgiler. Şimdi Sao Paulo'daki Carrefour'dayız. Bir Carrefour.
Ama minik abi.
Ama mini. Carrefour Mini'deyiz. Şimdi gizli çekimde size biraz fiyatları göstereceğiz. Kötü olabilir ama kusura bakmayın. Yasak çünkü çekmek.
Şeyler Türkiye'deki gibi. Hardal mesela bak pahalı. Şundan alabilirler.
Bir tane hardal alsak mı hakikaten?
Evet.
Şundan alabiliriz.
Şunu.
Pahalı diyorsun da Türkiye'de de pahalı artık onlar.
Evet.
Bence aynı ya. Fiyatlar aşağı hep genel olarak aynı. Sadece Türkiye'de çok pahalı olan şeyler burada biraz daha medeni fiyatlara sahip, o kadar. Onun dışında şimdi gelelim sıvı yağlara.
Sirke istiyordun sen, sirke.
Aa, bunlar sıvı yağ değil mi? Evet. Hangisini alsak? Aslında zeytinyağı almak istiyorum ben. Şurada şu ufaklardan
Zeytinyağı. Şu.
şu Borges olabilir. Yok, onun fiyatı niyeyse yazmıyor. Ama hatırlıyorum uygundu. Dün Carrefour'dan sipariş vermeye çalıştığımda gördüm. En ucuz o. Dünkü gelemeyen siparişi yeniliyor gibiyim.
Sirke.
Sirke bunlar.
Çok mu ya?
Şu, ama nasıl taşıyacağız ya?
Ya sirke mi?
Sirke onların hepsi.
Şundan alayım bir tane. En ucuzu bu. Ya da şunu alayım.
Olur.
Bir yolda taş.
Taşıyabilecek miyiz?
Taşıyacağız mı abi?
Tamam peki.
İkiye bırakacağız, taşıyacağız.
En son Türkiye'de ton balığı fiyatları coşmuştu. Burada da coşmuş. Zaten sevmem.
Bunun olmazsa olmaz şey fasulyesi.
Evet. Yalnız bir şey dikkatimi çekti.
Ama biz yapamayız.
Burada dışarıda yemek yemek daha ucuza geliyor sanki.
Evet.
Boşuna mı alışveriş yapıyoruz? Sadece kahvaltılık mı alsaydık acaba?
Neyse bunlar kahvaltılık gibi zaten. Ya makarna ya.
Bunlar ne?
Sıkışırsak.
Bunlar ne? Pimienta, biber diyor ama. Bu şey ha, baharat, sarımsak, sarımsak biber falan karışımı. Toz. Baharatlar.
Karışık baharat bir tane ufak bulabiliriz.
Şu. Wow. <laughs> Salata sosu alsak mı diye düşünüyorum.
Salata almadık ya, salata sos.
Alacağım ama. Alacağım salata. Neyse. Şimdilik vazgeçelim.
Torbamız var. Torba alalım mı?
Yo, burada veriyorlar zaten.
Yok yok. Çöp torbası çöp.
Çöp torbası sanıyorum var otelde. Mama fiyatları.
Temizlik için başka. Bunların fiyatlarına bak.
Efendim.
Bunların fiyatları
Oo.
uçmuş.
Gerçi bunların Türkiye'deki fiyatlarına da hakim değilim.
Ama ufacık bir şey.
Çamaşırı da dışarıda yıkatmak daha ucuza geliyor. Bunu birçok kişiden duydum yani.
Evet. Aynen.
Dolduruyorsun makineyi, bitiyor gidiyor, kurutularak alıyorsun.
Ama deterjanı oradan veriyorlar mı?
Veriyorlar tabii. Ona göre ödüyorsun herhalde fiyatını. Bilmiyorum ki, deneriz. Evet, dondurmalar falan filan.
Pizza var. Pizza kaç paraymış?
Ya, normal pizza.
Pizza var.
Ucuz yani aslında. En son pizzaya 200 lira verdiğimi göz önünde bulundurursak Türkiye'de dondurulmuşun da bu kadar olması normaldir herhalde.
Bak burada burgerler var.
Ya evet, dün hamburger de sipariş verecektim şunlardan.
Alayım bir tane.
Yani hatta şuydu. Bir tane alırsan. Üstte de var. Cheddar burger daha iyi sanki hatta, baksana. Şundan. Direkt mikrodalgada galiba şey yapılıyor. Öyle biliyorum yani.
Burada kaç tane var?
Bir tane al zaten öyle. Bakarız şeyine.
Deneyelim.
Aynen öyle. Bakarız.
Dondurulmuşlar. Pek deniz mahsulü yok. O dikkatimi çekti. Evet, bira fiyatları işte
Su alayım mı?
3.39, 4.19, 3.19 falan filan. Zaten içki her yerde Türkiye'den ucuz doğal olarak. Yani göstermeye bile gerek yok. Su pahalı. Burada genelde arıtma takıyorlarmış evlere bu su olayını çözmek için. Ya da damacana getiren, aynı bizde Türkiye'deki gibi şeyler var, bayiler var. Evet, bizim içmediğimiz şeyler. Aa, yoğurt. Bir tane yoğurt alalım. Şu üstteki.
Natürel mi var?
Evet. Desnatado diyor ya. Evet, yeterli o. Canım çekti, şeyle makarnayla gömerim. Aktivalar 12.59'dan 10'a düşmüş altılısı falan filan. Yani.
Salata alayım mı yoksa
Ha işte bu salatadan alsak mı diye düşünüyorum.
şeyde dışarıda var mı bir bakayım.
Şimdi burada kasa bekleme sırasının ne kadar uzun sürdüğünü göstermek için sıkıcı bir video çekiyorum. Gökçen buna sevindi. Dilenci kız geldi bu arada.
Eu não sei falar, mas como Ela é bonita, hein?
No, you don't understand.
Ela é linda.
<laughs> Güzel diyor bana.
Ha.
<laughs>
Eu acho que poderia me mole.
Gracias. Var mı ki bozuğum? Bilmiyorum ki çocuğa para vermek ne kadar doğru yani.
20.
Você não fala português?
No, no Portuguese.
No portuguese. No portuguese.
Quê?
English, English.
Ah,
Turco,
Türko.
sim.
İngiliz.
Türko. I don't know.
Que
Evet, bir kişi ilerledik.
poderia mais mole?
Bunu alabilir misin diyor. Si. Ne ki o aldığı şey? Soya yağı. İnanmıyorum ya. Yağ aldırmak için mi? Enteresan. Soya yağı ona da aldırmış.
Ondan da alıyor.
Ne yapıyor? Onları satıyor annesi babası kesin. Hocam niye soya?
Quanto custa?
10,99.
Aha.
Ne kadar?
11.
5.
Si. Aha.
Sacola?
Ha?
Porque é um pra mim e pra minha avó.
I don't understand.
Entenderam?
This is for you.
Quê?
Para ti.
Obrigada, viu, tia?
Aha.
Deus te abençoe.
Si. Evet. Baya baya içli köfte formunda bir şey. Bir de bu kıymalılardan aldık.
Güzel. Lahmacun gibi.
Lahmacun gibi tadı da kokusu da.
Lahmacun da farklı.
Şimdi de meyve suyumuz hazırlanıyor.
Bir de güzel.
Nasıl, güzel mi? Ben daha yiyemedim.
Bir de güzel. Güzel.
İyi, afiyet olsun. Çok gürültü var burada ya. Evet. Dolu dolu içli köfte.
Evet.
Brezilya'da içli köfte yemek varmış.
Güzel.
Şurada da Türk lokumu var. Yoksa burası Türk falan mı işletiyor burayı? Aklıma o geldi. Şurada da Rahat adı altında lokum satılıyor. 1,5 real.
O canto dessa cidade é meu, a cor dessa cidade sou eu. O canto dessa cidade é meu. Eu vou pela cidade bonita, o toque do axé, e a força de onde vem, ninguém explica. Ela é bonita, oh, verdadeiro amor. Oh, você vai onde eu vou. Oh, verdadeiro amor. Oh, você vai onde eu vou.
Biraz daha ilerleyelim mi?
Merhaba Türkiye.
Hã?
Merhaba Türkiye.
Amo Turquia?
Heh.
Boa, amo Turquia.
Obrigado.
Sosyal insanlar yani.
Hola de, hola, hola, evet.
Hola, to the babe.
Bey. Hareketli bir yerdeyiz. Büyük bir aile geldi. Şöyle çekiyorum. Servis iyiye benziyor. Değil mi?
Evet, burası iyi puan alan bir yer aynı zamanda. Afiyet olsun efendim. Memnun kaldın mı görüntüden? Güzel kokuyor.
Evet, güzel.
Evet.
Güzel gözüküyor.
3 kişilik yemek söyledik yine her zamanki gibi bilmeden. Hatta söylediğimiz içecekler bile 3 kişilik yani. Devamı da var orada. Fiyatlar uygun geldi. Yanıldık. <laughs> Evet. Umarım bitirebiliriz yani.
Bitiririz, bitiririz.
Bitirene kadar gitmem. Ama bu çok güzel görünüyor gerçekten. Görebiliyor musun?
Görüyor.
Ha?
Görüyor.
Ne kadar? Ne kadar?
132.
İyiymiş 3 kişilik yemek için.
140 lira.
Tamam.